Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Konferans Ligi'nde Aston Villa ile Olimpiakos karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Aston Villa ile başlayalım. Son maçında Chelsea ile 2-2 berabere kalan Aston Villa Konferans Ligi'nde önceki turda Lille'yi elemeyi başaran Aston Villa Olimpiakos karşısında da kazanıp Yunanistan'a moralli gitmek istiyor. Lille karşısında penaltılarla tur atlayan Aston Villa bu karşılaşmada iç sahada galibiyete yakın duruyor. Olimpiakos da penaltı atışları sonucu üst tura yükselmeyi başarmıştı. Fenerbahçe karşısında Yunanistan'da 3-2 kazanıp İstanbul'da 1-0 kaybeden Olimpiakos İngiltere'den avantajlı bir skorla dönme peşinde ancak işleri zor. MS 11.27 22.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.